Bir de dinleyicimiz kadınların kafeye gitmesi uygun mu? Değil. Küllüm değil. Ne işi var? Kapa dağıtacak. Ha, kapa Dağı, bir de o kafelere erkekler de geliyor. Bilmem ne de geliyor. Koca bulacak. Yok uygun değil. Ee, yani şimdi her gün şey yapıyoruz. Yine e, internet haber sitelerinde bizim gazetede, Türkiye gazetesinde geçtiydi. 21-22 yaşında üniversite öğrencisi hemşirelik okuyor falan. Polis de işte şey yapıyor. Ondan sonra diyor Polisten ki, atılma. Ha, polisten polis atılma. değil. Ondan sonra, ha, polis değil. Yani. E, ondan sonra e, kız diyor ki ben sevgili değiştireceğim. E, o, o manaya geliyor bırakacağım diye. Ya e, da nasıl değiştireceksin? Öldürüyor. E, ne halt etmiyor aynı e, şekilde zina ettin, durdun o zaman. E şimdiki ah vah görüyor musun falan. Peki yaptığı meşru mu? yaptığı meşru mu? E şimdi bakıyorsun kadın başörtülü. E kızı işte sevgilisiyle şey yaparken tartışmış da onu pencereden aşağı itmiş sevgilisi. Kocası mı değil? Nikah var mı? Yok. Gayrimeşru. Zina ediyor. E o zina netice itibariyle o kalbi karartır, karartır. Yani Allah Teala'nın adab ettiği günahlardan birisidir. Yok o sana da o günahın neticesinde birisi hapse birisi de aynı şekilde kabre gider. Netice bu. Va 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 va. Şu güzel kızın katetti falan İyi de. Senin güzel kızın ne arıyor orada? E şimdi işte işte evlenmiyor. İşte aynı evde birlikte de olalım falan. Zina edelim diyor yani. Açıkça. Zinayı bu şekilde böyle meşrulaştırdılar. E şimdi usta abi. E, o da sana efendim işte birden 600 yerde yangın çıktı. Ya e, memleketin tamamı yanmadığına şükret yani. Tamam Hani İbrahim ile temas ne geliyor ya insanlar saatte bir de var. Diyor ki efendim işte Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki benden isteyin ben veririm ama biz istiyoruz bize vermiyor. İbrahim ile temas ettir buyuruyor ki Allah-u Teala sizi cennete çağırıyor. Cennete götürecek amelleri yapmıyorsunuz. Cehennemden sakının diyorlar. Cehenneme giden amelleri şakır şakır yapıyorsunuz. Ee, yani bütün bunların neticesinde yaptığınız duaların neticesinde başınıza diyor taş yağmadığına şükredin diyor. ...başınıza taş yağmadığına şükredin. Yağmıyorsa da birinci bölümde bahsettiniz yani. Aynen. Şu kitapların yüzü... ...su yani. Aynen öyle. Aynen öyle. E şimdi o... E, ...senin okuduğun... ...sohbete geçiyor. Hani orada büyük bir zat buyuruyor ya... ...ya diyor, çocuksanız mektebe gidin diyor. Müslümanlara söylüyor bunu. Deliyseniz diyor, tımarhaneye gidin diyor. E, yok, bir şey daha... ...söylüyor orada... E, şeyseniz e, çocuksanız mektebe gidin, deliyseniz tımarhaneye gidin. E, ha ölüyseniz diyor kabre gidin diyor. Müslümansanız diyor Müslümanlığın alametini yaşayın, ortaya koyun. Değil mi? Müslümansanız diyor Müslümanlığın alametini ortaya koyun. Orada delinin söylediği bir laf var. Değil ha değil <laughs> deli, deli, deli deli değil diyor. Deli ne demek biliyor musun sen diyor. Hem yani de İbrahim Aras Hazretleri gibi büyük bir zaaf. Diyor ki bilmiyorum nedir diyor. Deli o ki diyor attığı adam... Allah parayı unutma yani deli denir. <gülüyor> <gülüyor> Aslanım ben sen alim olsan ne olur değil mi? Ya. ya. Dolayısıyla, dolayısıyla <laughs> kadının kafede ne işi var? Kızın, genç kızın kafede ne işi var? O zaman burada anne babaya çok büyük e, e, vebal. Anne babaya. O çocuğun enerjisini harcayacak, koyacak iyi arkadaşlar şeyler, ondan sonra, e, ne bileyim ben meşguliyet meşguliyetler. meşguliyetler ortaya koyacaksın ki onun hatırına kafe gelmeyecek Hatta Mustafa Bey eğer onlar çok güzel bir şekilde şey yapacaksan Telefona tablete bakma fırsatını bile bulamazlar e Burada anne babaya da çok büyük aynı şekilde iş düşüyor Yoksa e, ne yapayım benim kız böyle oldu benim oğlan böyle oldu falan Yok lan şimdi kalkıyor annesini öldürüyor İyi de arkadaşım bu anne ona ne verdi O çocuğu kontrol etti mi O çocuğu kontrol etti. Hani bazılar diyor arıyor, diyor ki Efendim diyor işte diyor erkek çocuk diyor dinlemez ki falan Ha, o konuda hiç şey yapmıyorum. Ben kendi başımdan geçeni iyi biliyorum. Biz dört kardeştik, üç kız bir olan... Ee, bir gün annem, ya okuyup yazması yok bu kadının, köy kadını. Ee, kerpiç evde oturuyoruz. İki katlı bizim oradakiler, dağ, köylü, dağ köyü dağ köy olduğu için. Sıvalar falan da toprak. Bir gün böyle, biz çardak derdik o arama beyinlere... Orada annem ayakta, bak dedi, sen erkek çocuğusun dedi. Bu dağda yerden imat bir gidiyordum artık. Seni dedi, her zaman kontrol edemem dedi. Ama kız kardeşlerin gözümün önünde onları kontrol ederim. Eğer dedi namazını kılmazsan elinde böyle çivi gibi bir şey, bir şey vardı. Böyle o kerpiç duvarı böyle çizdi. Aha dedi buraya çizgi sana sütümü ilan etmem. Anne ben kılıyorum falan. Beni ilgilendim dedi. Aha dedi böyle dedi. Bunu dedi toprağın altı var. Orada hesaplaşırız. Ya Mustafa Bey ne zaman sarsılsam o söz hatırıma gelir. Şimdi de biz söylüyoruz. O zaman arkadaş sende bir hata var. Ben annemi hatırlıyorum. Ee, yani kadıncağız diyor ki orak zamanı yazar rastladı Ramazan-ı Şerif. Böyle pınardan su getirir tepemizden aşağı döker. Gene de aynı şekilde oruçlu oruçlu biçerdik. Ya tamam mı? Ha, güneş vuruyor ben şimdi fotoğraf şapka giysem olur mu? E peki o... <laughs> Niye düşünmedi o kadın o zaman? <laughs> Devamını söylemeyin hocam. <laughs> Olmaz. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Allah Allah. Ya sıkıntıya giremeyeceksin. Ya cehenneme. Ne ya cehenneme yapacaksın? Değil mi? Allah böyle muhafaza buyursun. Onun için öyle e, kendi kafasına göre böyle gitmesi hiç Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.